He gidi oğlum, neler çektik neler çektik. Açlık bir yandan, gariplik bir yandan.
Dedik zafer bizim inşallah.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Kurtuluş Savaşı bitmiş, halk savaşın yaralarını yeni yeni sarıyordu. Fakirlik, yoksulluk ve hastalıklarla boğuşurken bir de isyanlar başlamış, halk daha da perişan olmuştu.
Her dört köyün üçünde cami yoktu.
Traktör, biçerdöver yoktu.
Ayçiçeği, şeker üretimi yoktu. Ekmeklik un, pirinç ithaldi.
Hayvanlar ve insanlar hastalıktan kırılıyordu.
Verem, tifüs, tifo salgını vardı.
Bebek ölüm oranı yüksekti. Her iki bebekten biri ölüyordu.
Her beş anneden biri ölüyordu.
Ortalama yaşam süresi 40'tı. Kürtaj hakkı yoktu.
Eşit işe eşit ücret yoktu.
Herkes farklı saati ve takvimi kullanıyordu.
Kızlık soyadını kullanma hakkı yoktu.
Erkeklerin %7'si, kadınların ise binde 4'ü okuma yazma biliyordu.
İstanbul'da bir yılda yazılanlar, Paris'te bir günde yazılanlardan azdı.
Binin üzerinde köy kül edilmişti.
60 eczacıdan 8'i Türktü. Seçme ve seçilme hakkı yoktu.
Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanılan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Bugün Cumhuriyet'in 97. yılı.
Bugün Kaptan Ahmet Erdoğan'ın oğlu Recep Tayyip Erdoğan ülkeyi yönetiyorsa,
Tapu memuru Kamer Kılıçdaroğlu'nun oğlu Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefetin lideri ise,
hastane memuru Tahir Ömer Güner'in kızı Meral Akşener Muhalefet Partisi'nin genel başkanıysa,
Safranbolu'nun ilk kadın belediye başkanı olmayı başaran Elif Köse ise,
bunu Cumhuriyet rejimi ve bu coğrafya için canını hiçe sayan şehitlerimize borçluyuz.
bugün Cumhuriyet'in 97. yılı. 97 yıldır bu coğrafyada özgürce yaşamamızı sağlayan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle, saygıyla anıyoruz. Yaşattığın ve yaşatacağın Cumhuriyet için teşekkürler atam.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.